İsminizi nasıl kodlarsınız? Kahve alırken isminiz yanlış yazıldı mı? Basit bir hata, herkesin başına gelebilir. Yanlış anlaşılmış olabilir, az bilinen bir isim olabilir. Yaşadığınız ülke dışında isminiz anlaşılmayabilir, doğru telaffuz edilmeyebilir. Peki okulda öğretmeniniz isminizi yanlış söyledi mi? Ticarette, çalıştığınız iş yerinde, hastanede. Peki doğrusunu söylemenize rağmen kasıtlı olarak yanlış söylenmeye devam edildi mi? Size hiç başka bir isim empoze edildi mi? Kimlik, kim sorusunu içerir. İsmimiz kimliğimizi temsil eden unsurlardan biridir. Bazılarımız sadece isimleri sebebiyle ayrımcılığa maruz kalabiliyorlar. Siz hiç kimliğinizi gizlemek zorunda hissettiniz mi? Güvensiz hissettiğiniz ortamlarda isminizi değiştirmek zorunda kaldınız mı? Siz isminizi nasıl kodlarsınız?